Kabe, Tevrat'ta deniliyor ki, kıyamet günü ellerinde altın zincirler olduğu halde Allah, Ka'be'ye 70.000 melek gönderir ve Ka'be'yi mahşer yerine davet eder. Kabe ise dileğim kabul edilmedikçe mahşer yerine gelmem der. Melekler ne istersin diye sorarlar. Kabe de beni ziyarete gelenlerin bağışlanmalarını ve diğer ziyaretçilerimin de bu dehşetten emin olmalarını isterim der. Allah, ey Kabe dileğin kabul oldu artık mahşer yerine gel diye seslenir. Kabe de mahşer yerine gelerek Resul-i Ekrem'e, ya Muhammed beni ziyarete gelmeyenlere sen şefaat et, beni ziyarete gelenlere de ben şefaat edeyim der. Resul-i Ekrem demiştir ki, her yıl en az 500.000 kişinin Ka'be'yi tavaf etmelerini Allah vaat etmiştir. Şayet sayı aşağı düşerse Allah Teala bunu meleklerle tamamlar. Kıyamet günü hacılar Ka'be'ye sarılır, Kabe sıratı geçer ve onlar da böylece karşıya geçmiş ve cennete girmiş olurlar. Resul-i Ekrem arşın üzerinde ve en üstün yerinde oturur. Diğerleri ondan aşağı yerlerde otururlar. Nitekim Resul-i Ekrem ben kıyamet günü insanların efendisiyim. Ben, benden başka kimsenin oturamayacağı bir makamda otururum buyurmuştur. Allah da bugün ne kadar şefaat etmek istersen iste, ben kerem sahibi bir padişahım, sen razı oluncaya kadar sana bu izni vereceğim buyurur. Resul-i Ekrem kıyamet günü mahşer halkı arasında ben ümmetimi tanırım buyurdu. Ashab, nasıl tanıyabilirsin ya Allah'ın Resulü diye sordular. Resul-i Ekrem çünkü benim ümmetimin abdest azaları nurludur ve parlar, halbuki diğer peygamberlerin ümmetleri böyle değildir buyurdu.